Haber mi? Ana haber mi? Yok.
Ana haber galiba bayram dolayısıyla kapalı.
Gündem inanılmaz yoğun olduğu için insanlar kaçırsın istemedim.
Hmm.
Acayip yoğun.
Dışarıda mı?
Yoğun şey ya burada.
Hmm.
Şey anlamında yani. Şimdi bugün sunacağım. Herkes bayram görmesine gidecek. Kimse yakalayamayacak.
Hmm. Doğru.
Çünkü biliyorsun yeni yeni liderlikler var.
Taraflı haberler var.
Nemalanmak isteyenler var. Ekmek parası diyenler var.
Fırsatçı, fırsatçılar var. Ay, pardon.
Olur olmadık şeylerden prim çıkarmaya çalışan insanlar var. İsmi önemli değil. Baş harfi M, ismi Meral.
Baş harfi Bahadır. Yaver olanlar var.
Baş harfi Bahadır olmaz şimdi.
Baş harfi Bahadır.
Baş harfi Bahadır olmaz. Baş harfi B olur.
Baş harfi Bahadır. Ha, benim benimkim de Bahadır. Adı lazım değil, baş harfi Bahadır. Sonra fırsatçılar var.
Bak niye bunlar hep abilerini kopyalıyorlar? Ha?
Ondan sonra taraflı haber yapanlar var.
Bak. Görüyorsun.
İşine geleni söyleyip işine gelmeyeni söylemeyenler var. Var da var. Sana çok sayarım Bahadır.
Görüyorsun değil mi?
Sonra da görüyorsun değil mi diyenler var.
İşte bunlar hep böyle abi.
Bahadır, Bahadır. Adı lazım değil, baş harfi Bahadır. Bu tam senlik bir şey.
Adı lazım. Neydi onun?
Ya.
İsmi lazım değil, beni o zalim yıktı. İsmi. Öyle değil miydi ya Serdar Ortaç'ın?
Hayır, Kenan Doğulu söylüyordu. Adı lazım değil, baş harfi Meral.
Biz de onu
Adı lazım değil, baş harfi ben ama o şarkı ben çok sevdiğim için adı lazım değil, baş harfi Meral diye söylüyorum. Ne var yani, rahatsız mı oldunuz? Gerçekten hayatımın en değişik, en farklı bayramını yaşıyorum. Bana bu güzel bayramı yaşattığı için e, T V sekiz ailesine çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben sana ciddi bir soru sorayım ama cevap verecek misin?
Eğer sorun cevap verecek tarzdaysa veririm.
Seni yazdığımda Bana küsmüş ve kırılmıştın.
İlk şeyde mi?
Evet.
Yok.
Bir saniye dur, bir saniye bir şey söyleyeceğim. Yo mo değil şimdi. Herkes her şeyi biliyor.
Ben senin farklı bir niyetle yazdığını düşündüm.
Hiçbir... Dinle dinle.
Ee?
Dinle. Seni yazdığımda bana kırılmış ve küsmüştün.
Ha, şimdi neye
Şimdi bu kuretülen seni harcadı. Niye halen daha yanındasın?
O senin bakış açın bence beni harcamadı. O, o amaca odaklanmış durumda. Evet. Sen niye şu an hala beni yazdın o zaman? Niye yazdın? İkinci defa niye yazdın?
Halen işte aynı niyettesin.
Sen de taraflısın Bahadır. Sen emin ol o şeyden çıktığın an ilk yazan ben olacağım seni.
Aynı niyettesin. Yaz.
Yaz. Sen de yaz.
Yazarım yazarım, yazmam yazma.
Ben de yazarım yazarım. Yazmam yazmam. Sen de yaz.
Bana bak, bir şey söyleyeceğim sana.
Hı.
Şey var ya. Çok güzel ha. Yiyeceksen ye. Sana bir şey soracağım. Kuretülen resmen seni harcadı. Resmen. Dün akşam arkandan dedikodu yapıyor.
Bahadır sen ne yaptın?
Ben seni ne harcayacağım ya?
Tamam sen ne yaptın?
Ben seni yazdım ama onlar harcadı.
Ne alakası var ya? Ne alakası var yani?
Fena harcadılar. Fena harcadılar. Bir de bunu her zaman yanında olduğun, akıl verdiğin kişiler. Ben benim değilim. Bir de bunu her zaman yanında olduğun kişiler yaptı. Yazık günah Meral. Meral iyi kızdı abi. Kaybettik.
Bahadır seni takdir ederdim bir zamanlar. Takdire şayan bir duruşun vardı. Fakat şu an
Ama arkamdan Murat abi dedikodu yaptıktan sonra
yok. Ben dedikodu yapmadım. Benim dediğim belli orada. Sana gelip yüzüne de söyledim ben bunları konuştum diye. Ayrıca orada ee,
Meral, Meral aramızda. Şimdi sen de Kuretülen'e hamle yapacak mısın?
Bahadır böyle bana geliyorsun boş boş şeyler söylüyorsun ya. Şaşırıp kalıyorum. Gerçekten şaşırıp kalıyorum yani. Bak gel.
Aslında Meral aklını kullansa var ya, muhteşem bir prim var onun için de farkında değil.
Gel bana. Bak gel. Gel bana. Dürüst ol, net ol, düz ol. Tamam mı?
Anti kurrecilerin oyunu komple alabilir şu anda Meral. Bir hamlesiyle. Bir hamlesiyle.
Bahadır.
Ben öyle düşünüyorum. Ve aynı zamanda Meral var ya, üstü diyor, şeyin üstüne çıkabilir Kuretülen.
Bahadır.
Abi insanlar Kuretülen artık o kadar dolmuşlar ki düşün ki içeriye Türkan gözlüğü alıp Kuretülen'in e, rahat vermemek istiyorlardı. Eğer Meral, eğer Meral şu anda, ben konuşuyorum arkadaşım sen duyma.
Zaten dinlemiyorum seni Bahadır.
Eğer Meral, eğer Meral şu anda aklını kullansa var ya abi tap alır yani.
Meral zeki kadın.
Yok diyor abi.
Gazlı içecek içmek ister misiniz?
Katılmıyorum.
Afiyet olsun. Anladın abi? Ben sana söyleyeyim. Eğer ki eğer ki abi e, Meral burada hamleyi yaparsa anti kurecilerden alacağı oyla var ya, öf.
Katılmıyorum.
Yoksa bu şekilde gidemez. Bu şekilde zaten Kuretülen her zaman harcayacak.
Yapacak.
Ama anti kurecilerin oyunu alırsa arkasına götürür. Ama halen de o Kuretülen'in yanına giderek yeter abi.
Bu gazeteleri biz kendimiz alabiliyor muyuz yoksa geri mi veriyoruz?
Kuretülen yüceltiyor. Nasıl yani? Kendini almak demek ne demek?
Nerede ki?
Bize kalabiliyor mu yoksa arkada mı?
Nerede?
Ha ben anlamadım ki ya.
Nerede?
Arkada. Hmm.
Anladın mı abi?
Meral işini bilir.
Bak ben sana şu an bir şey söyleyeyim mi? Meral'le oyları, Meral'in oylarıyla isimsizler grubunda attıkları oylarıyla Dilay'ın oyları çakışıyor. Tek yapacağı hamle Kuretülay'ına tak karşı durmak. Eğer Kuretülay'ına karşı durur ve isimsizler grubunun yanında olursa Meral var ya iki dakikada eğer anti kurecilerin oyunu almazsa namerdim. Aha da bu. İki gün, üç gün düşün.
Dün seni sıkmış.
Kuretülay'a bak ya. Kuretülen ne diyor biliyor musun? Kuret
Meral de olayın farkında, Kuretülen de farkında.
Dün seni sıkmış.
Kuretülen ne diyor biliyor musun?
Bugün şimdi sen sıkıştırıyorsun da bugün o olay olmadan önce çardakta ne konuşuyorlar biz bakkaldayken, sen restoranda otururken.
Ne?
Beni Bahadır'a karşı kışkırtıyor.
Hı.
Bahadır'ın arkasından konuşuyor. Abi ben söylüyorum. Kıllanmaz.
Seni mi Bahadır'ın? Bahadır.
Onu.
Çardakta.
Ona karşı konuşuyorsunuz.
Afiyet olsun.
Kendi bilir abi. Kendi bilir. Ben ona tüyoyu verdim.
Hmm. Gerçi dün orada
Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Bahadır yoktu değil mi?
Nerede? Hı hı.
Nerede abi?
Harika olmuş.
Nerede? Hı.
Tabela asarken.
Hı hı.
Ha. Yok.
Harika olmuş.
Ben de çok beğendim abi.
Abi sen kimsin ya? Kıza kalkmışsın burada. Potadan düşürüyorsun, Meral'i gönderiyorsun. Ama zaten Meral'e takık. Şimdi o yüzüne güldüğüne bakma. Meral'e acayip takık. Ta o zamanlar kurre.
Kurye değil mi? Tabii canım.
Ta o zamanlar Semih'e diyor ya, senin o kıza bakışın farklı diyor.
Tabii.
Senin herkese bakışın farklı, o kıza bakışın farklı diyor.
Bir gel bir ya. Bunu gündüz sabahtan restoranda otururken orada çardakta konuşuyordu.
Evet. Sinir oldu ya buna. Sinir oldu. O an var ya deseler ki on altı yaşında birini eleyeceksiniz, tek eleyeceği insan.
Ondan.
Çok güzel olmuş. Bir tık daha alacağım.
Var.
Çok hafif oldu.
Meral,
Hepsini al.
Yok yok yiyemem.
Meral şunu, Meral şunu,
Vallahi yiyemem. Vallahi yiyemem ya.
Meral şunu düşünemiyor abi. Şimdi diyemiyor ki benim onların oylarına ihtiyacım yok.
Serkan üç kaşık al.
Belli bir müddet zaten buradayım.
Üç kaşık da Bahadır alsın. Bitiş.
Ama bu sı- sıçrayışı yaparsam olay bitiririm. Demiyor.
Bahadır, git kendin yap, kendin al canım. Benim öyle hesaplarım yok.
Allah Allah. Ya ben, ben Allah Allah.
Tamam, şey yapma bana, anladın mı? Benim öyle hesaplarım yok canım.
Ben sana söylüyorum. Olsun olmasın. Şimdi abi bu altar dokunulmazlığı nasıl aldı? Hep böyle Semih'e başka bir
Yo, Altar'ı nasıl aldı biliyor musun? Senle Raşit sayesinde aldı.
Ondan sonra, ondan sonra.
Siz öyle üzerine gittiniz, öyle aldı.
Yok abi yeter. Yok abi yeter.
Başka yok zaten.
Yok abi yeter. Ben istemiyorum.
Tamam şu, şu kaşığı da.
Hani bakayım başka.
Tamam.
Varsa tamam abi yeter. Al, aldım abi lütfen.
Benim var da.
Az önce de aldım da.
Bir kaşık da Serkan al bir saniye.
Heh.
Yok yok ya abi.
Yok yok.
Abi yeter. Bak ben aldım.
Tamam.
Atma abi, atma. Abi lütfen. Allah'ını seversen.
Ben de yiyemem.
Babacığım bak benim bir içimde var.
Abi lütfen. Ne oldu abi?
Birer kaşık paylaşacağım ben.
Ne oldu abi?
Ben hayatta yemem.
Eğer şimdi, eğer şimdi var ya aklını kullansa direkt zaten buradan dört beş kişi kadar hiçbir şekilde gitmeyecek. Ama var ya öyle bir hamle yaparsa sen beni nasıl yazarsın deyip nasıl o dişli Meral var ya, nemalanan Meral var ya, onu nasıl devreye sokarsa iki dakikada kulüplerin ipini çeker. İki dakikada, iki dakika fazla değil. Kulüplerin ne ihtiyacı var abi kızın? Kulüplerin zaten fişini çekmiş. Haftaya yine yazdıracak.
Makarna yer misin? Çok güzel olmuş.
Allah razı olsun abi.
Acayip güzel olmuş.
Allah razı olsun. Kim yaptı?
Süper olmuş.
Bahadır Derici style. Eline sağlık abi. Kok Kokudan yalnız belli ediyor kendisini.
Bahadır Derici.